Sırada haber turumuz var.
Forkliftle trafiğe çıktı, yolun karşısına geçmek istedi ama gelen aracın hızını hesap etmedi, kazaya davetiye çıkardı. Neyse ki şanslıydı, burnu bile kanamadı. Araçtaki yaramaz çocuk kapıyı açtı, bir anda kendini yerde buldu. Diğer şoförler frene basıp araçlarını durdurunca facianın eşiğinden dönüldü. Zirveye çıkarken dengesini kaybedince kaymaya başladı, diğer kayakçılara kabusu yaşattı. Kontrolünü kaybeden kayakçı 8 kişiyi yere serdi. O anlar kameraya böyle yansıdı. Köpek kayalıklara nasıl çıktı kimse bilmiyor. Yardıma koşanlarsa kurtarma görevlileri. Zor olsa da köpeğe ulaştılar ve onu karaya çıkardılar. Başı timsaha benziyor, kuyruğuysa balinaya. Ama bu yaratık ikisi de olmayabilir. Çevredekilerse yüzen hayvanın bir canavar olabileceği görüşünde. Kuzey Carolinalılar çözülemeyen bu gizemi tartışmaya başladı bile. CES 2023 fuarı kapılarını açtı. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG da fuarda yeni vizyonunu dünyaya tanıttı. TOGG standı teknoloji severlerin ilgi odağı oldu.